Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar, kanala hoş geldiniz. Bir showroom'a geldik. Bu sefer geldiğimiz showroom dışarıda görünmüyor ama Mercedes'in Beverly Hills'teki showroom'una geldik. Burada neler var neler. İzin isteyene kadar bir tur attım. Kendileri de izin verdi. Burada da eğer izliyorlarsa Mercedes'e çok teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar burada sadece araba fiyatlarına bakacağız. Test veya inceleme videosu değil bu arada. Onu da belirteyim. Bakın arkadaşlar, burada 01 E53 AMG bulunuyor. 2023 model. 2024'te halen birinci aydayız. Halen gelmemiş olabilir. Şimdi arkadaşlar bu E53'ün kupe bu arada. Bunun fiyatı 88.600 dolar. Normalde 84.500 ekstrası varmış. Bu fiyata geliyor. Hemen etrafına dönelim. Kupe bir E serisi. Gördüğünüz gibi efsane. Ama ya bu jantı yapamıyorlar. Bu jant çok kötü ya. Niye bu jant konusunda bunlar zevksiz? Anlamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen diğer araca geçiyorum. Bakın arkadaşlar, 2023 model AMG SL55 Roadster, yani kabriolet. Gördüğünüz gibi yakıyor. Tente kırmızı. Çok güzel. Böyle bir tur atalım. İçini böyle sizlere göstereyim. İçi yeni S gibi. E'nin içini size göstermedim. Hemen E'nin içini gösteremiyorum. Kapı kilitli. Buradan göründüğü kadar. Böyle yapayım. Hemen bu SL55'ten devam edelim. Bakın. Tente rengi efsane. Size hemen fiyatı da söyleyeyim. Bu arada bunun jantları güzelmiş. Sarı kliperler. Keşke o da uyumlu olsa. Neyse. Bunun fiyatı 160.000 dolar. Normalde bu aracın giriş fiyatı 140.000 dolar. Aksesuarlara falan filan 160.000 dolar. Bakın arkadaşlar, burada GLE 63S AMG bir de. Bakın. Hemen camı açıkken size içinde göstereyim. Bayağı bir geniş, büyük bir araç. AMG gördüğünüz gibi. Bunun jantları daha güzelmiş. Bu GL63S'in fiyatı arkadaşlar 134.000 dolar. Bakın ne kadar güzel. Renk de güzel. Arkadaşlar burada SL43 var. Bu da kabrio bir araç. Biraz önceki 55'ti, bu 43. Gördüğünüz gibi bu da lacivert bir renge sahip.
Elektriğe falan bağlamışlar herhalde. Kalabalıklık ondan. İçini göstereyim. Burası aydınlık böyle, üstü açıkken. Bak. Arkaya birileri oturabilir mi? Çok dar zannetmiyorum. Fiyatı arkadaşlar 116.000 dolar bu aracın fiyatı. Burada bir GLB var. Fiyatını göremiyorum da. Etiket bir yerde var mı? Yok. Yine böyle bir etrafından gezeyim size. Hah, buradaymış. Neymiş bu? GLB 35 4MATIC modeli. Fiyatına bakmadan geçiyorum. 62.000 dolar. GLB 35 arkadaşlar. 62.000 dolar. Bakın. Gördüğünüz gibi. 62 bin birime bu geliyor. Burada bir CLA 45 olması lazım. Aynen. CLA 45 arkadaşlar. Çok güzel duruyor ama. CLA 45'in fiyatı ise 72.000 dolar. Normalde 57.000 dolar giriş seviyesi. Ama bu 72.000 dolar böyle. Size içinde göstereyim. Normal CLA'nın aynısı bence. İçinde çok fazla bir farklılık göremiyorum. Arkada bir spoiler. Bakın arkası black yazılar. Arkası da böyle. Şimdi burası bitti. Burası 3 kademeli bir showroom yapmışlar. Bayağı büyük. Şimdi üst kata gidip ilerliyorum arkadaşlar. Orada da bayağı efsane araçlar var. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, burada böyle hep dolu dolu araçlar, motor gücü yüksek araçlar bulunuyor. Mesela normal E yok ama E bilmem ne getiriyorlar. Atıyorum yani. Anlatabildim mi? Dediğim gibi bak burada bir tane E450 Station Wagon var. Bakın E450 4MATIC All Terrain, yani Station Wagon. Bu da 84.000 dolar. Bu da böyle arkadaşlar. Merhaba. Merhaba ne lan? Arkadaşlar burada bir Maybach 580 var. Yaklaşamıyorum. Fiyatını da herhalde göremeyeceğim. Yine de sizlere göstereyim. Ha, yazıyormuş. Bakın arkadaşlar burada bir Maybach var. Maybach'ın fiyatı 193.000 dolar arkadaşlar.
İçini zoomlayayım. Bunun önünden çok arkası önemli. Arkası da böyle. Tabi bununla yaklaşamıyoruz. Gördüğünüz gibi kapatmışlar. Burada bir Maybach EQS 580 var. Ben bu aracı ilk defa görüyorum. Yani hayatımda ilk defa bu aracı gördüm. Yani elektrikli bir Maybach'ı ilk defa gördüm. EQS Maybach. Bakın buradaki ayrıntıları görüyor musunuz? Çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Bazı yani Mercedes hayranları elektrikli modellerini çok beğenmiyorlar. Sizin bu konudaki yorumunuz ne? Arkasında göstereyim size, fiyatını söyleyeceğim. EQS 680 Maybach bu. 2024 model. Bu arkadaşlar 180 bin dolar. Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar bu C300 Coupe. Bunun hemen direkt fiyatını size söyleyeyim. Bu 50 bin dolar. C Coupe. Güzel bir renge sahip. Gördüğünüz üzere. Burada bir aracımız kaldı. Arkadaşlar bu CLS 450 4MATIC Coupe. Yıldızlardan anlamışsınızdır. Bunun fiyatı 91 bin dolar. Her şey full. Bakın arkadaşlar arkası da böyle. Gördüğünüz üzere. Buraya geçelim. Bakın arkadaşlar burada GLA 63S var. Yani V8 motora sahip. Fiyatı inşallah yazıyordur. Bayağı böyle kaslı duruyor araç. Ama sanki fiyatı yok bunun. Etiketi arıyorum ama bulamadım. Yok arkadaşlar, bunun fiyatı yok. Ya aşağı yukarı zaten diğer araçlardan bellidir yani de. Neyse. Keşke olaydı. Arkadaşlar burada E450 kabriolet var. 2023 model. Sıfır araçlar ama bunlar. Bunun fiyatı 88.000 dolar. Bakın arkadaşlar içi de böyle.
Bundan sonra makyaj gördü. Bunlar makyajsız hali. Yani yeni kasa değil. Ama hatırlarsınız E'nin arkasında böyle yeni şeyde yıldız yıldız. O herhalde daha gelmemiş. Fuarda gördük de burada göremedim. E350 bu da arkadaşlar. Bakın böyle bir araç. Bunun fiyatı 67.000 dolar. 67.000 dolara E alıyorsunuz, düşünsenize. Burada E53 var arkadaşlar. Bu da Mercedes AMG E53. Kupe bir araç. Kupe olmasına rağmen böyle içi ferah duruyor yani. Çok basık gibi değil. Bakın arkadaşlar. Bunun da fiyatı 91.000 dolar. Formatik turbo arkadaşlar. Şimdi burada SL 43'e geçiyoruz. Dikkat etseniz boyanın rengi mat beyaza çalıyor böyle. Bakın. Güzel. Bunun tente rengi siyah ama içi kırmızı. Böyle arabalarda içi kırmızıyı seviyorum ben. Biraz daha sportifliği artıyor. Böyle bir araç. Fiyatına hemen bakayım. 109.000 dolar arkadaşlar bu da. Bakın size böyle göstereyim. Gönül isterdi ki bir G63 de göstereyim ama G63 ne yazık ki yok şu an. Bakalım ikinci el kısmında var mı? Burası da arkadaşlar ikinci el kısımları ama üstünde fiyat yazmadığı için insanlar rahatsız etmek istemiyorum. Böyle göstereceğim. Bir G Class olsaydı rahatsız ederdim ama G'de yok. Beni buraya kadar izlediyseniz evet çok teşekkür ederim. Destek olmak için lütfen böyle aşağıda bir yerde bir abone var. Abone olursanız, beğeni atırsanız veya istediğiniz bir model varsa ben Türkiye'ye gelmeden onları da incelerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.